Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, Sungurlu'dan herkese kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Değerli arkadaşlarım, benim burada dondurucuda daha önce sarmıştım. Burma kadayıfım var. Bu kadayıflar biz buralarda bulamıyoruz arkadaşlar. Antep'ten gelirken benim sağ olsun yakınlarım bu ihtiyaçlarımı gideriyor. Onlar getirmişti. Onu da sarmıştım. Bir tepsisini kızarttım. Onu kullandık ama bunu da dondurucuya koymuştum. Şimdi dondurucuda sakladığım burma kadayıfımı sizlerle paylaşmak istedim. Onun için burada şöyle bol miktarda tereyağı, 1,5 su bardağı da şeker hazırladım. Şimdi bunun yağını döktükten sonra fırına vereceğim. Şimdi şu üzerindeki streç filmi alıyorum. Değerli arkadaşlarım, bunu daha birkaç şeye daha sarmıştım. İyice sarmıştım dolap kokusu olmasın diye. Bugün ben Ankara'dan gelirken buraya getirdim. Sungurlu'da yaparım diye. Şunun 3 tanesi cevizli, 3 tanesi de fıstıklı. Değerli arkadaşlarım. Şimdi kadayıfım kızarıncaya kadar ben de şerbetini hazırlıyorum. Şerbet için burada 1,5 su bardağı şeker koydum. 2 bardak da aynı bardakla su ekliyorum. Sevgili arkadaşlarım, şöyle biraz da limon suyu sıkıyorum. Ve şerbetimi ocağıma alıyorum. Şimdi yağını döküyorum. Yağımız iyice eridi sevgili arkadaşlarım. Şu üzerindeki yananları dökmüyorum tabii ki. Üzerinde olumsuz şeyler bırakıyor. Evet, şimdi kadayıfımızın yağını döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şu şekilde. Böyle şeyleri de dondurucuda saklayabiliyoruz değerli arkadaşlarım. Evet, bu şekilde yağını da döküyorum. Dondurucuda nasıl saklanır, nasıl hazırlanır onu sizlerle paylaşmak istedim. Onları size göstermek istedim. Evet, şimdi 160 derece sıcaklıktaki fırına gönderiyorum.
Evet sevgili izleyicilerim, burma kadayıfım kızardı, fırından aldım. Şimdi az sonra şerbetini döküyorum. Şerbeti sıcak. Kadayıfımızın sıcak olması lazım değerli arkadaşlarım. Şimdi şerbetini veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek sıcak sıcak şerbetini veriyorum. Şerbet soğuk, kadayıfımız soğuk olursa sert olur değerli arkadaşlarım. Bu zaten iyice sıkı sıkı burulduğu için biraz sıcak olması lazım şerbetinin. Sağ olsun getirenlerin ellerine sağlık, keselerine bereket versin. Kız kardeşim getirmişti bunu. Değerli arkadaşlarım. Şimdi bir 10-15 dakika şerbetini çektikten sonra sunum aşamasını sizlerle birlikte yapacağım. Evet. Evet, şimdi iyice şerbetini çektikten sonra şöyle bir sunuma geçiyorum. Önce şu uçlarını bir almak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Şöyle tabağıma alıyorum. Son halini de sizlere göstermek istiyorum. Sevgili arkadaşlarım. Bunlar fıstıklı olan. Buradaki de cevizli olan. İşte Diyarbakır usulü fıstıklı ve cevizli burma kadayıfım. Evet değerli arkadaşlarım, bugün de böyle bir kısa video paylaştım sizlerle. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Videomu burada kapatıyorum. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.